Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştara min al-mu'minin ve amwaluhum bi anna lahum al-jannah. Salak Allahu lazim. Ey rahim, ey alim, ey halim, ey hakim, ey azim, ey kerim. Ellerimizi açarak. Şu gök kubbenin altında, şehitler abidesinin önünde, şu hedanın koynunda huzuruna geldik. Bizleri huzuruna kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Gaffaru, ya Settar, ya Mu'id, ya Mumit, ya Hamid, ya Şehit, ol Resulü Mucitaba'ya, Enbiya-i Asriya'ya, Muhacirin-i ansar Evliya'ya, tevhidi ve yüce davanı bayraklaştıran gazı i Gufat, Şehid-i Şühedaya dualarımızı gönderiyoruz. Sen ulaştır, İsa ile ya Rabbi. Amin. Ya Celil ya Cebbar, ya Kebir ya Dahhar, ya Kadir ya Muktedir, inayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik günahkar kulların affına geldik. Bizleri affeyle ya Rabbi. Amin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahi üzerinde bulunduğumuz şu tepe şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Ya Rab şu üzerimizde dalgalanan ay yıldızlı şanlı bayrağımızı her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanan vatanımızın semalarından indirtme ya Rab. Amin. Allah'ım. Amin. Allah'ım Bedir'den Uhud'lara çaldırandan Nibolu'ya Çanakkale'den Dumlu Pınar'a binlerce kahramanlık destanı milyonlarca şehit şu anda cümlesinin ruhlarını Şad eyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahi ya Rabbel alemin. Allah'ım bu Necip milletin kahraman evlatları, evet, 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 Fatih'in torunları, evet, evet, Yavuz'un çocukları, evet, evet, kabına sığmayan Arslan küple işli mücahid askerlerimiz, mukaddes ve çok ulvi bir dava uğruna, evet, ecdadımızın kanlarıyla yoğrulan, şu mübarek vatan topraklarına göz diken, hain ve alçak düşmanlara karşı Kuzey Irak'ta, Suriye'de, İdlib'de, Afrin'de, Münbiç'te, içeride ve dışarıda destanlar yazıyorlar. Sen muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Muzaffer eyle Allah'ım. Amin. Mehmet'im üzerinde bulunduğumuz ve şu anda duaya kurulduğumuz bu topraklarda on binlerce şehit duanıza amin diyor ve size selam ediyor, zafer müjdeliyorlar. Çanakkale'den İmam Efendi oğlu Mehmet, Çorum'dan Halil oğlu Mustafa, Diyarbakır'dan Baki oğlu Recep ve binlerce şehit ve şüheda size selam ediyor. Allah'ım sen bu duaları, bu selamları kahramanlarımıza ulaştır ya Rabbi. Amin. Ya ilahi. Zığındere'de şehit olan Kudüs'ten Doktor Binbaşı Hulusi Kıramadan Yüzbaşı Fahri Tıraplıskarp'tan Binbaşı Ulvi Medine'den Sebahattin oğlu Mehmet Selanik'ten Fehmi oğlu Mehmet Size selam ediyor Zafer müjdeliyorlar Zaferiniz kutlu olsun Cihadınız kutlu olsun Mehmet'im Karayörük deresinde şehit olan Elbaptan Hüseyin oğlu Halef, İdlib'den Mehmet oğlu İbrahim, Cebel Samdan Ebu Hişam oğlu Naif, Süleymaniye'den Seyyid Ahmet, size, sizlere, kahraman ordumuza selam ediyor, zafer müjde ediyor. zaferiniz kutlu olsun. Amin. Allah'ın bütün bu selamların ışığında, üzerinde bulunduğumuz topraklarda, on binlerce şehidimizin, şu anda manen duamıza iştirak ettiği şu ortamda ordumuzu muzaffer eyle. Amin. Ordumuzu muzaffer eyle. Amin. Ordumuzu muzaffer eyle ya Rabbi. Mehmet'in kendilerine süngülerinden bir mihrap kuran, sonra onun karşısında namaza duran şairin Allah Allah bu ne yüksek bir imandır ya Rabbi. Bir Müslüman ne büyük kahramandır ya Rabbi diyerek dua ettiği ve dualarına bizi de ortak ettiği şu topraklarda yatan tümle şu sizlere şehadeti, sizlere zaferi, sizlere imanı, cihadı müjdeliyor. Kutlu olsun. Amin. Mehmetim, şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla miyet namın, galip, galip, galip et, Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Ya Rabbi İslam'ın son ordusunu muzaffer eyle, Amin. galip eyle Allah Amin.